Fatma, bir oturur musun? Bir şey soracağım sana. Bırak elindekini.
Buyur hanımım.
Fatma, dün gece sen biriyle telefonda konuşuyordun. Hani böyle gizlemeye çalışır gibi sessiz sessiz.
Dün gece mi?
Kim var evde?
Bir tek Başak Hanım var. Abla ben dediğini yaptım, yerleştim eve. Emrin neyse bekliyorum. Siz duydunuz mu beni?
Yok, duymadım ama endişelendim senin için. Fatmacığım, bak yanlış anlama bizi. Telefona falan karıştığımız yok. Ben seni merak ettiğim için. Konuşuyordun, bir rahatsız gibiydin. Bir garip çıkıyordu sesin.
Ha. Onu mu dediniz? Ya köyden akrabam aramıştı. Canım sıktı bir mesele yüzünden. Ama önemli değil. Sizi de rahatsız etmişim, affedersiniz.
O önemli değil Fatmacığım. Yani eski kocanla ilgili bir sıkıntılı bir durum yok değil mi? En son cezaevinden çıktı demiştin.
Yok Başak Hanım, siz düşünmeyin onu.
Bak Fatma, seni rahatsız edeceğinden korkuyorsan uzaklaştırma kararı alırız. Eğer öyle bir şey varsa çekinme, söyle. Bak Engin de ilgilenir hem.
Yok, daha bana bir şey yapamaz da. İnsan yine de o kadar şey yaşayınca biraz çekiniyor. Siz beni düşünmeyin, bebeğinizi düşünün.
Ya Engin, bir şey isteyeceğim ben senden.
Söyle canım.
Fatma'nın eski kocası Nihat. Bir araştırır mısın lütfen? Neredeymiş, ne yapıyormuş?
Niye? Bir şey mi oldu?
Ya sakin ol. Ee, bir şey olmadı da Fatma'yı aramış geçen. Geçiştirdi falan. Önemli bir şey değil dedi. Ama çok korkmuştu. Anladım, bir şeyler var.
Tamam, tamam baktırırım bizimkilere.
Selvi'yi öldürdüler mi?
Mezarlıkta öldürdüler. Bunlar böyle acımasızlar Fatma. Kocamı bitirdiler. Beni bitirmek için her şeyi yapıyorlar zaten biliyorsun. Selvi'ye de acımadılar.
Ben ne diyorsan yapmaya hazırım abla.
Bebek ne zaman doğacak?
Ben dışarıdayım.
Az kaldı diye biliyorum.
O bebeği istiyorum Fatma. Korhan'ımı, kocamı benden aldılar. Her şeyimi aldılar. Onlardan o çocuğu almadan buradan gitmeyeceğim.
Bebeği nasıl alacağız ki?
Öyle bir alacağız ki bana bulaştıkları güne lanet edecekler. Çaresiz kalacaklar. Sana ne diyorsam onu yapacaksın, tamam mı?
Peki abla.
Bakın, sizden bir şey isteyeceğim Hakan. Şu bizim bakıcı Fatma'nın eski kocası Nihat. Bir araştırsanıza. Birkaç ay önce çıkmış cezaevinden. Bakın bakalım yeri yurdu nerede, nerede takılıyor.
Kadın mı rahatsız etmiş?
Aramış galiba. Şu adamı bulun, konuşun da içimiz rahat etsin. Derdini öğrenelim.
Baş üstüne.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Sağ ol bacım, buyur.
Bu dükkanın sahibini tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Birkaç ay önce iflas etti.
Nihat mı?
Nihat? Ha, yengenin abisi ne diyorsun?
Ne yengesi anlamadık ama.
Nihat Güveci'yi demiyor musunuz siz? Hapse girmişti. Onun kız kardeşi dükkanın sahibiyle evli.
Sen Nihat'ın buraya geldiğini gördün mü hiç?
Görmedim. Sadece isim olarak biliyorum.
Nerede bulabiliriz Nihat'ın kardeşini? Adres var mı sizde?
Giderken bir adres bırakmışlardı ama iki dakika bekleyin. Hemen içeriden bakayım komiserim.